Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Harry Potter evrenindeki en ilginç easter egg'leri inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. 1. Harry Potter ve Melez Prens filminde Dumbledore'un öldürüldüğü sahnede Hogwarts'un kulesinde bir yarasa sürüsü uçuyor. Bu yarasa sürüsü Dumbledore'u öldüren Severus Snape'in lakabı olan Yarasa Adam'a bir gönderme yapıyor. 2. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları filminde Harry ve arkadaşları Gringotts Bankası'na girdikleri sahnede bankanın girişinde bir ejderha heykeli görülüyor. Bu ejderha heykeli bankanın altındaki kasaları koruyan gerçek bir ejderha. Bu ejderha Harry ve arkadaşlarının kaçışına yardımcı oluyor. 3. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları filminde Harry ve arkadaşları Godric's Hollow'a gittikleri sahnede köydeki mezarlığa yakın bir yerde bir kedi görülüyor. Bu kedi aslında Harry'nin koruyucusu olan Profesör McGonagall. McGonagall Harry'nin köye geldiğini biliyor ve onu takip ediyor. 4. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları filminde Harry ve arkadaşları Hogwarts'a döndükleri sahnede okulun girişinde bir aslan heykeli görülüyor. Bu aslan heykeli Gryffindor binasının sembolü olan Cesur Aslan. Bu aslan heykeli Harry ve arkadaşlarının cesaretini simgeliyor. 5. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları filminde Harry ve Voldemort'un son karşılaşmasında Voldemort'un yüzünde bir yara izi görülüyor. Bu yara izi Harry'nin yüzündeki yara izinin tam tersi şeklinde. Bu yara izi Voldemort'un Harry'nin ruhundan bir parçayı taşıdığını ve onunla bağlantılı olduğunu gösteriyor. İşte Harry Potter evrenindeki en ilginç easter egg bunlardı. Siz bu easter egg'leri biliyor muydunuz? Hangisi sizi en çok şaşırttı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.